Vallahi eşim çok ısrar etti doktor bey, o yüzden geldim.
Çok iyi etmişsiniz Ömer Bey. Hastanede hep iyi olduğunuzu söylediniz. Çok çabuk toparlandınız. Bazı tetkikleriniz yarım kalmıştı biliyorsunuz.
Evet, biliyorum. Vallahi işte ara sıra elim titriyor. Birkaç kere de şiddetli baş ağrım oldu. Ama çok şükür iyiyim yani.
Ömer Bey, bugün çekilen tüm görüntülemelerinize baktım. Sonuçları hekim arkadaşlarımla paylaştım. Konsültasyon yaptık.
Evet. Bir şey mi var?
Ne yazık ki evet.
Kötü bir şey mi?
Maalesef öyle. Kaza sonrası beyninizde bir baloncuk oluşmuş.
Ölümcül mü?
Bu tip baloncuklara normalde müdahale edebiliyoruz. Ancak balonun bulunduğu yer bize operasyonu imkansız kılıyor. Bununla bir ömür yaşayabilirsiniz. Ama bir anda patlaması ihtimali de var.
Ölümcül yani.
Hiçbir şey olmayabilir. Ama bir ekip olarak bunları size söylemek benim görevim. Çok üzgünüm.
Doktor bey, ben daha yeni evlendim. Benim bir oğlum, çok sevdiğim bir karım var.
Sizi çok iyi anlıyorum Ömer Bey. Ama hemen en kötüsünü düşünmeyin. Sadece bir bombayla yaşamak zorunda olduğunuzu bilin.
Hayatımın son evresindeyim. Ne tuhaf. Bu durumda bile sevdiklerini düşünüyor insan. Kimseye söyleyemem. Kimseyi üzemem. Bir de bana üzülmesinler. Kimse bana acımasın. Hasta muamelesi yapmasın. Bununla yaşamayı öğreneceğim. Ve kimseye hastalığımdan bahsetmeyeceğim.
Canım.
Sevgilim, ne yaptın? Merak ettim.
Anca çıkabildim.
Ne oldu, ne dedi doktor?
İyi, hiç baktı öyle. Bir şeyin yok dedi.
E niye bu kadar uzun kaldın Ömer?
Biraz yoğunluğu vardı doktorun.
Titremeleri sordun mu peki?
Sordum. Sordum, ona da baktı. Önemli bir şey yok dedi. Sen de boşu boşuna panik yaptın Kıvılcım.
Oh, çok şükür, çok mutlu oldum şu an. Çünkü aramayınca o kadar korktum ki.
İyiyim ben. İyiyim.
<laughs> Tamam o zaman sevgilim benim. Ben şimdi çıkıyorum, şu rapor işini halledeceğim. Sonra sen de buluşuruz, tamam?
Tamam sevgilim.
Hadi öpüyorum seni. Oh, çok şükür. Ömer, iyi olmana o kadar çok sevindim ki. Yani şimdi sana itiraf edeyim, aklımdan milyon tane senaryo geçti. Çok korktum açıkçası.
Her şey yolunda, merak etme. Korkulacak bir şey yok.
Bak çok büyük bir kaza geçirdin. Yani senin daha dikkatli olman lazım. Beni düşündün, kendini unuttun.
Hayatım iyiyim ben, merak etme.
İyi, çok sevindim. Çünkü bana lazımsın. Geç buldum, çabuk kaybetmem. Bu arada Doğa biraz daha toparlasın. Evlendiğimizi söyleriz. Sonra yeni evimize geçeriz. Olur mu?
Olur tabii ki. Nasıl Doğa, iyi mi? Biraz daha toparlandı mı?
Yani biraz durgun tabii. Yüzü hep düşük, düşünceli. Şu boşanma işini bir halletsek. Fatih çok agresif biliyorsun. Ben de kızımı öyle üzgün görünce gereksiz çıkışlarda bulunuyorum. Olmuyor.
Farkındayım. İstiyorsan ben kendi avukatımı yönlendireyim. Biliyorsun bizim Can'ın ekibinde.
Yok Ömer, gerek yok. Ben seni karıştıramam şimdi bu işe.
Ne demek karışma canım ya? Ben senin kocanım, olur mu öyle şey?
Ya evet hayatım ama şimdi bir tarafta senin yeğenin var. Yani ben ailenle gerilmeni, abinle gerilmeni istemiyorum.
Ya kim gerilirse gerilsin canım, olur mu öyle şey ya? Böyle bir konuda.
Ya, evet biliyorum ama biz hallederiz. Eğer işin içinden çıkamazsam senden yardım isterim, söz.
Peki. Nasıl isterse benim güzel karım.
Yani senin benim yanımda olman bile bana güç veriyor.
Her zaman yanındayım. Ne olursa olsun. Ölene kadar.
Ha, o nereden çıktı şimdi, Allah korusun.
Olsun. Sen yine de söyle. Tekrar et.
Ölene kadar.